Merhaba arkadaşlar, bugün yine yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayız. Yanımda Umut var.
Merhaba arkadaşlar.
Ama uzattın sen de ha.
Ya biraz uzatmış.
Arkadaşlar bu mod yani aslında sade Minecraft'a benziyor olabilir ama modlu aslında. Ejderha modu açtık.
Ya abi sen
Ejderhalar var, ben araştırdım ben. Biliyorsunuz yani ejderhanın Berk'in koruyucuları, Berk'in yani ejderha nasıl eğitirsin diye bir seri var. Umut uzaklaşma, nereye gidiyorsun?
Orada abim bir kumdan köy dönmüştü. Oraya gidelim diyorum.
Aa, aynen. Ben kumdan köy bulmuştum. Umut uzaklaşma, kaybolacak. Aa, burada bir yapı var.
Sen neredesin?
Bekle, ben bunu alıp geliyorum. Ne diyorum ben işte. Ejderha nasıl eğitirsin serisinden bir mod buldum. Onu yükledim. Yani çok ben araştırmıyorum. Araştıran da bir denedim. Oo, çok güzel. Gayet de güzeldi. İşte onu oynayacağız. Bekle geliyorum Umut yanına. İşte o moddayız. Yani ejderhanın çıkıp çıkmayacağını bilmiyoruz. Biz normalde yaratıcıda denedik. İşte fazla boş yapmayayım işte. Çıkarsa alırız. Bizim olur. Çıkmazsa ellerin olur. Yani evcilleştirilebiliyor böyle dişsize falan dedim ben. Umut neredesin? Umut'umla çalışıyorum. Umut
Mantar. Mantar yiyeceğim. Mantar.
Umut böyle derse kesin mantar kırıyordur. Bu arada kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız. Mantarcı.
Mantarcıyım ben. Mantar. Mantar, mantar, mantar.
Ha, sesler kaydet, yani sesleri kaydediyorum. Yani seslerimiz olmazsa üzülürüm. Ha, Umut hızlıca ağaç keselim hadi. Beyaz ağaç varsa o da kes.
Allah, biraz çok güzel.
Bu arada ben başlamadan burayı bir gezmiştim. Yani Umut'un bir tablette bir sıkıntı oldu, giremedi. Burayı bir, bayağı bir gezmiştim. Ve şurada kumdan bir köy gördük. Oraya gideceğiz de. Önce bir şey yapmamız lazım tabii. Ev yap. Oraya ev yapacağız bir tane. Köyü koruyacağız biz de. Köyü korumayı seviyoruz. Köylüler az tembel tembel. Ho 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 diyorlar. Patlıcan burunlarıyla patlıcan burunlar. Ben onlara patlıcan burunlar diyorum genellikle. İşte
Sen kazman var bana.
öyle. Kazmam var. Hızlı kırmıyorum. Normal kırıyorum. Geç azıcık hızlı. Neyse abim ya. Nasıl, nasıl olsa ev yapacağız.
Ben beyaz odun kırmadım.
Lan beyaz odun kır, beyaz odun.
Beyaz odun.
Çocuk gitmiş kahverengi odunları kırıyor ya.
Beyaz. Beyaz odun kalmamış.
Bir dakika, ben bunu da kırayım, yeter herhalde, gidelim. Çünkü bir taneden dört tane çık.
Ben köye gitmek.
Çünkü bir taneden dört tane çıkıyor yani. Bayağı kırkı geçik oldu abi.
Köye gitmek istiyorum ben.
Ne abi bekle, ben oraya aldım işte. Bir, abim Umut. İlla ki bakacaksın değil mi yapıya? Abi ben ne varsa aldım, ne varsa. Bir tane kazma var işte. Ateşle çakmak varmış. Tamam. Hadi bana gel, köye gidiyorsun.
Evet yavaşla köy yolunu tutalım. Neredeyiz lan biz?
Abim ne kazanmış arkadaşlar.
Ne varsa tabi alırım. Çünkü ben buldum. Şaka şaka şaka. Ya kazma kırılmazlık veriyor yani. Senin ihtiyacın onda ben sana vereceğim. Benim ihtiyacım onda sen bana vereceksin. Öyle şeyler işte. Hadi gidelim neyse. Biz köye gidip hemen geliyoruz. Bu kısımlar gezi, kes, bu kısımlar kesiyorum arkadaşlar. Çünkü hafızam doluyor ve video tam sonuna geldiğimizde biz bir şey demeden kesiliyor. Biz Evet biz köye geldik. Şşt, bizim yatağa ihtiyacımız var. Maalesef sizi kesmek zorundayız. Köye gelene kadar gördüğünüz gibi akşam oluyor yani. Bayağı uzaktı değil mi? <laughs> Bir an kendimizi kaybettik. Oradan mı gidiyorduk, buradan mı gidiyorduk? Ya ben buraya gidemiyorum.
Ben bir ses buldum mu?
Ben de kolay yolla giderim. Chest mi buldun?
Evet, sesten buradan çıktı.
Şımarma lan şımarma. Umut böyle çok şımarır arkadaşlar ya. Ne diyordum ben? İşte. Ho ho ne var? Ha? Arkadaşlar bunları alıyorum, hakkınızı helal edin.
Açıl.
Umut çabuk. Yatak var mı bir yerde bak.
Hatta benim olduğum yerde yatak var.
Az kastı. Benim olduğum yerde de var ama biri yatmış.
Bir de burada yatak işte. Ama ben
Adamlar kaldır, adamlar kaldıralım. Ha bu ne?
Abi ama bu
Köylü uyandır diyor. Uyan uyan. Bak vurmadım. Abim tamam almayı bırak ya. Ya çocuk bir tane chest bulmuş, onu dolduruyor ne varsa. Tamam. Ama gel yat yat. Aa küçük sen. Bak bak. Bak bak yeni bir şey çıkmış.
hmm, dayanamam ama ya.
Umut da yattığına göre biz de yatalım ve yarın erkenden kendimize bir ev yapıp tarla yapalım, bitirelim bu bölümü arkadaşlar. Çünkü fazla uzattım dediğim gibi. Fazla uzattırsam dediğim gibi şey oluyor. Belki kırma lan fazla.
Evet orada.
Fazla uzatırsak dediğimiz gibi hafıza kaplıyor ve tam video ortasında ekran kaydedici kendi kapatıyor, yer bitti diye. Sinirimi bozuyor ama neyse. Tüm evlere bak, bir şeyler olabilir. Ben bu kuleye gidiyorum. Yatak buldum.
Ben bir yer, ben bir yer buldum, yatak var şeyde. Çok saçma.
Ben en altta yatak buldum. Bir kule var. Üstüne doğru gidiyorum. İnşallah chest falan çıkar. Bu arada acıkıyorum ben yavaş yavaş. Chest çıktı. Bakalım ne var içinde. Hiç şaşırmadım. Tarla ürünleri. Bunu alalım. Ekmeği de alalım. Tamam. Kaktüsler alma Umut.
Aldım ben, dikeceğim onları bir yere.
<laughs> Nereye dikeceksin?
Bir yere dikeceğim işte. Ha, dikeceğim yer ben buldum. Dik.
Abi koymamamız lazım kendimize. Başkalarının yatağını almayalım.
Allah!
Ne oldu?
Bir canım var.
Umut yemek ye.
Yemeğim yok.
Gel ben sana vereyim. Gel gel. Buna kardeş dayanışması denir.
Ne vereyim? Al ekmek.
Kırpın, kırpın daldığını bile hissetmemiştim.
Şurada bir kale gördüm. Alıp bak. Kaleye gidelim, hemen geleceğiz biz. Nedenini biliyorsunuz.
Ben.
Evet geldik. Umut sen ne yapıyorsun orada? Neyse şuradan bir yerden maalesef gireceğiz.
Çıkın ses.
Kazı kıracağız. Bak, içeride zombi falan çıkabilir. Beni takip et. Buraya kazdım maalesef hoplayacaksın. Ay.
Bana
Karanlık bak, içeride kesin bir şeyler vardır.
bu kaktüs ekeyim mi?
Şşt, dikkat et bak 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 bak. Bomba tuzağı. Arkadaşlar bu tuzağı çoğunuz biliyordur yani, Minecraftçılar bilir yani.
Ben burayı kırpmayacağım.
Sen kırma, ben kırar iner alıp gelirim. Yani biliyorsunuz çoğunuz bu tuzağı. Ne çabuk geldik. <gasps> Diamond. Güzel güzel.
Ben de ineyim.
Abi ben sana veriyor muyum? Veriyorum. Kardeşimin en sevdiği huyu da bu. Ben sana veriyor muyum? Veriyorum.
Bak kazma çıkar. Ben de kazma oldum.
Ben bir dakika. Ben sana veriyor muyum? Veriyorum. Hemen ben de geleyim diyor.
Sen bana kazma, kazmayı vereceksin mi?
Vereyim abiciğim. Öpeyim geldi. Hem kızıyor hem seviyor. E böyle atu bir bağ var aramızda.
Ben arkadaşlar bir yer buldum kapkaranlık. Böyle burada saklanabiliyoruz. Ha bak burada saklanabiliriz.
Sen orada saklanma saklanma. Yine bir şeyler olur orada. Karanlıkta fazla gezme.
Ben dışarıda seni bekliyorum. Nerede?
Bunlarla dediğim gibi kendi yatağımızı yapmamız lazım.
Şimdi abi oradan nasıl çıkacağım?
Buradan mı?
Evet.
Hmm, buradan nasıl çıkacağım? Çok güzel bir soru.
E, okumlar abi kırılıyor. Ya, dikkat et. Okuma.
Hayda. Şunu kıralım o zaman, ne yapalım?
Ben düştüm tuzağa. Hii.
Sakın.
Düşmedim. Oh, oh. Evet, evet.
Ne oluyor lan? Kafam sıkışıyor herhalde oraya. Bekle. Umut kaç, ne olur ne olmaz.
Hadi.
Kaç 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 kaç.
Abi orayı kapattım.
Ben de kapattım ama ne olmaz. Kendim güvenmiyorum yani. Kendime güvenmiyorum değil yani ya. Şey.
Tamam. Güvenmiyor derken.
Çıkalım buradan.
Abi hadi hızlı yapalım yoksa video büyük olur.
Aynen. Hızlı yapalım. Dedi, Umut da deli zaten yani. Aa çat tavşanı. Sen çok tatlısın ya.
Ben
Hadi neyse. Şimdi odunlarımız bayağı var.
benim kaktüsüm var, onu ekmek istiyorum.
Diamond'ımız çıktı.
Aa.
Umut'a Diamond'dan bir kılıç yapalım. Bir de kazma yapalım. Değil mi Umut?
Aynen çok tavşanları.
Abi bağırma bağırma.
Aa.
Bak sesin kısılacak.
Burada arkadaşlar ben biraz çılgın olabilirim. Diken,
Duydunuz yani. Bak ben biraz çıldırmış olabilirim diyor.
dikenlerin üstüne üstüne zıplıyorum.
İn dikenden öleceksin. Zıplama. Ama sen cesur, cesur yürek misin? Yürek mi yedin?
Allah.
Şuraya hemen kendimizi şu kısımlarda bir ev yapalım. Biz ev yapalım gelelim. Uzun sürmesin yani. Bayağı uzun sürecek azıcık. Evet arkadaşlar, evimizi yapıp geri geldik. Umut bir çekil kafamdan, bir çekil ya. Şu tavan delik kaldı. Gördüğünüz gibi şu. Çünkü yani o delik kalması ve ışık yani. Kömürümüz var biliyor musun? Şunların ışığını almayı düşünüyordum daha demin. İşte bakın böyle biraz da çöle uyum sağlasın diye böyle kaktüsler koydum etrafına. Ya iyi ki videoyu durdurmuşum orada arkadaşlar. Çünkü bayağı uzun sürdü. Yani Minecraft'ta üç gün sürdü. Çünkü zombiler falan odun kes falan. Odun yetmedi. Sinirim bozuldu. O neydi öyle lan?
Evet, şimdi ben şimdi arkadaşlar ben ekmek yapıyorum acı kızak yeriz diye.
Creeper.
Yani
Pataklarım oğlum seni, pataklar.
arkadaşlar ben hep ekmek yapıyorum artık. Ekmek acı kızak yeriz.
Evet, Umut ekmek. Umut şuradan ekmekler alıyor şuradan. Şunlardan şu an elinde tuttuğum şeyden ekmekler alıyor yapıyor, alıyor yapıyor.
Bana var ekmek yapacağım ona.
Yok ya, onları ben yapacağım.
Hı.
Umut şu an çok pis açım zaten, dur. Umut sen şeyi koydun mu?
Hı.
Şeker kamışlarını oraya.
Koymadım.
Şey, Aa, dur dur. Şşt, dur bunlar benimkileri de koyduk. Al. Chest'e koy bak, chest'e ben atmıştım azıcık, tamam mı? Onlar üstüne koy, tamam mı?
Ben de bir tane atmıştım dur. Dur. Ben de bir tane atmıştım.
Ya ben böyle Creeper'ları sevmiyorum ya. Uf.
Abi, abi.
Efendim abicim efendim.
İki tane var. Ben de kudum.
Hepsini koy. Ne varsa koy. Bak ha bak. İşte şurada da var abi. Bunların üstüne koy. Ben ne diyorum? Ben ne yapacaktım? Ha.
Bayağı bir çoğaldı.
Arkadaşlar tarlada yapacağız. Bir tarlada yapacağız. Ben bir kömür bulmaya çalışacağım. Yani diamond bulduk. Kömürü unuttuk. Yani diamond'ı bulmak yani insana bir heyecan katıyor yani.
Ve,
Sanki zor bulunuyor buralarda.
ve arkadaşlar ben ab, abim kılıcı yok ama benim elmas kılıcım var ama abimin kılıcı yok.
Evet Umut. Ben de kırıl ben de kırılmaz bölümün ilk başında kırılmaz bir altın kılıç buldum biliyorsunuz yani. Ama yalancı çıktı yani yalan çıktı, kırıldı. O da keserken zombilerle savaşırken kırıldı. O yüzden Umut da korunsun diye buna bir elmaslarla bir kılıç yaptım. Elmastan kılıç bana da bir tane yapmıştım. Ama ben kaybettim tabii ki de. Yaptım ama kaybettim. Ya şaka ya şaka. Yapmadım. Ben niye kendime yapmadım?
Umut'a yaptım, kendim yapmadım. Düşünüyorum. Derin hayallerdeyim. Şaka yapacak. Ya o kadar üzüldü yani gördüğünüz gibi Umut yani şeyde. Ben şeyi bulduğumda. Ne, ne bulmuştum ben? Umut kaktüslerin üstünde durma abi. Yani ben o kırılma şeyi bulduğumda bayağı bir üzüldü oyun başında. Aa, ağaç olmuş mu? Onu ben dikmiştim. Hangi yer oldu?
Arkadaşlar şöyle ağaçlar.
Burada kesin bir şey var. Benim burada dikkatimi çekti. Suyun içinde. Yokmuş.
Aa, ben oraya baktım. Çok saçma. Karıp oraya patlatar.
Hmm, aslında bayağı bir saçma. Aynen. Kırıp buraya patlatır. Aynen aynen. Umut şimdi kömür bulacağız. Ondan sonra bitireceğiz.
Ha, ha dur ben şurada bir kömür dönmüştüm. Denizin altında.
Suyun altına git. Kazmaya çalışma.
Hmm.
Kazmayla... Dur ikimize de demir kazma yapayım. Şimdi diyeceksiniz yani elmasın var niye demir kazma yapıyorsun?
Bak.
Elması fazla kullanmak istemiyoruz yani. Biriktirip daha güzel diamond setler falan yapacağız.
Bir yağmur eksikti ya.
Ondan.
Şimdi zombiler yan... Bu arada arkadaşlar yağmur başladığında zombiler yanmıyor.
Herkesin bildiği bir bilgi verdi ama olsun, bilgi vermeyi seviyor işte. Bu da benim tatlışım.
Ben bunları ekeceğim. Niye?
Işıklar bulduğuma göre şuraya kapatabilirdim. Ben kapattım zaten. Şöyle ekmek, yani buğdaylarımı yapayım şöyle de. Tamam. Umut ekmek ye bak canınız. Umut uzaklaşma.
Ben bunu biliyorum.
Dur ikimizden de taşla kazma yapacaktım taştan.
Bak evi görebiliyorum abi şu an.
Tamam, evi görebiliyorsan demek ki geliyorsun eve. Değil mi?
Evet bak.
Kendim evi kılıç yapayım.
Ya bende bayağı bir ekmek var vallahi. Ben ekmek aldım.
Bende de var işte de yani. Bu ekmekler fazla idare eder bilmiyorum. Hemen bir tarla yapacağız. Ondan sonra da kömür. Sistem şu. Kömür bulacağız. Tarla yapacağız. Kapatacağız. Bir dahaki bölümde de aklımıza ne gelirse.
Ben ekmek yerime bir şey edebilir.
Umut attığım şey aldın mı?
Aldım.
İyi.
Hı.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar burada arkadaşlar
Ha dur şey yapmadık. Bir dakika geliyoruz hemen.
burada ev
iki üç. Arkadaşlar gitmemin sebebi, yani durdurmamın sebebi Umut,
annemiz dermiş işte. Bir şey yapalım.
yani annemiz şeye girdi. Normalde Umut'un yatma saati geldi. Ama işte video çekeceğim dedi. Zaten bugün çekmeyecektik. Yarın çektik, çekecektik videoyu.
Umut ısrar etti. Bir de öpücük. Bir de öptü beni. Çok tatlı bir de. Ebiş dedi. Bebekliğini hatırladım birden, ondan böyle. Ne işte öyle şeyler oldu. Neyse. Ne diyorduk biz? Tarla yapacağız. Onun için kum lazım bize. Burada hiç kum. Aman ne kumu.
Fırın yap abi. Kum, kum. Ben kum alacağım. Niye mi? Cam yapacağız eve. Daha cam.
Evet mantıklı.
E, güzel mi oldu?
Ben ne diyordum ha? Kum demişim pardon. Bize toprak lazım çünkü her yer kum. Çöldeyiz yani. Tabi. Mantıklı. Ne diyordum ben hemen şu şeylerle, taşlarla. Taşlar yetmiyor Umut. Taş topla bir de Umut karnın acıkmış. Yemek ye, yemek, yemek. Yemek. Bak bu ekmek, bak bunlar böyle yenir abi bak. Gördün mü Umut? Hadi. Ben taş toplayıp geliyorum. Şurada kazma vardı, kırıldı, kırılacak bir işe yarasın. Yağmur bastırdı.
Fırın var mıydı bizde?
İşte yapacağım, taş yetmedi ya. Şurada küçük bir maden yapmıştım ben, küçücük.
Hatırlamıyorum.
Maden de sayılmaz pek ama taş yeri diyelim. Burası taş yeri.
Aynen, ben orada kum pişirecektim.
Şimdi bende dört tane var. Şimdi, şimdi bende dört tane vardı.
Cam olacaktı.
İki tane daha kazayım yeter mi? Umut dibimden geçti, beni görmedi.
Gördüm.
<laughs> Gördün mü?
Gördüm.
Tamam hadi. Tamam tamam, kum kazma bayağı bir var zaten. Chest de bayağı doldu. İlk bölümden bayağı bir şey yaptık. Ay hiç olmayacak bir şey oldu.
Bayağı bir.
İlk bölümden elmas bulduk. Bu niye büyüdü?
Tabii arkadaşlar bu
Bunlar nasıl büyüdü? Umut kaktüsler hangi ara büyüdü?
ne bileyim.
Allah neyse. Şimdi Umut yapıyorum, hazır mısın?
Burada dur yapmadan sözü. Burada arkadaşlar kumla cam yapabiliyoruz. Bu da bir saçma. Niye kumla cam yapabiliyoruz? Çok saçma.
Umut doktor konuştu. <laughs> Ya Umut. Herkes biliyordur. Ama yine de bilmeyenler için yani.
Belki.
Daha yeni yeni başlayanlar için yani. Alay konusu değil yani. Alay etmiyorum yani açıkçası. Yeni yeni başlayanlar için tavsiyemiz yani. Tavsiye gibi bir şey diyelim. Umut'un minik tavsiyesi. Umut yeter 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 abi. Camdan camdan villa yapmıyoruz. Hadi gidelim hadi yeter. Hadi gel.
Aa, camdan villa yapıyorum. Ben ama camdan villa. Abi biz mer biz ikinci katı da yapsak ya. Bir katta.
Onu diğer bölüme yapalım. Yani videoyu uzun tutmayalım. Yani dediğim gibi hafıza dolursa dolarsa birden videoyu kendi kendine bitirir. Düz kum şunu şurada koyalım. Cam olsun da ne yapalım. Ha benim de bir tavsiyem var. E, ne oldu buna?
Allah Allah. Hı. Bu arada benim de tavsiyem var. Ne diyorsun? Yani bilenler vardır ama bilmeyenler için söylüyorum tabi bunu. Ya kömür yoksa şey kullanıyorsunuz ya. Odun. Bak bakın odun daha hızlı ve daha daha hızlı ve daha dayanıklı yani. Kömür harcamak istemiyorsanız yani bir odun kırıp yapabilirsiniz. Bakın yani çok dayanıyor, da güzel dayanıyor. Umut tarla yapalım. Umut akşam oluyor, bir yatalım bence.
Ben annen yatınca
Ama dur, bize şey lazım. Nasıl, nereye yatıyor? Seviye kasmamız lazım abi. Düşük seviyemiz.
düşük mü?
iki iki
Benim de düşük.
Umut'un iki, benim üç. iki yüz zombi öldürelim, tamam mı? Ondan sonra. Abi de demir bulmamız lazım. Bir dakika, geliyorum hemen. Geldim arkadaşlar. Bu sefer de ama bu sefer annemiz babamız gelmedi. Bu sefer annemiz babamız gelmedi yani. Bu sefer Umut'un tuvalete gidesi geldi maalesef. Yani Umut geldi. Başlatacaktık. Arkamdan biraz zombiler vurmaya başladı. iki üç tane zombi. Kapıştık bayağı bir. Şu an Umut iskeletle kapışıyor.
İskelet öldürdüm arkadaşlar.
Öldürmüş. Ne diyordum ben, tarla yapacaktık. Azıcık bir level kasacağız. Level kastıktan sonra videodayız ama level kastıktan sonra devam edeceğiz. Tarla yapacağız. Kapatacağız. Çünkü arkadaşlar yani dediğim gibi hafıza donunca ekran kaydı kendi bitiriyor. Bu da herkese bir tavsiye olsun. Umut kumlar boşuna harcama. Kumlar koyacağız.
Ben pişirmiştim o kumu.
Kum aman. Toprakları boşuna harcama işte toprak. Hadi gidelim neyse gel.
Bayağı bir cam olmuş.
Abi tamam gel gel.
Yatalım artık yani.
Abi azıcık canavar öldürüp seviye kasmalıyız. Mesela bak orada üç çeşit canavar görüyorum.
Ben de burada bir çöl zombi görüyorum. Ben de bir
Çok teşekkür ederim Creeper.
ben de biraz kastım.
Çok teşekkür ederim Creeper'cığım. Hiç zahmet ettirmedim ha. Hiç zahmet etmedim. Hiç elimi bile kıpırdatmam gerek kalmadı. Az kastı ya. Ya vurma lan vurma. Kastı diye beni yenebileceğini mi zannediyorsun ha? Hayırdır? Sen kime çatıyorsun lan? Çattığın kişiyi bil. Umut hadi neyse yatalım. Aa senin seviyen bir yalnız. Sen birkaç kişi daha döv. Ya da boş ver dövme şimdi ölürüz falan. Gel yatalım. Umut birkaç kere öldü, ondan seviyesi iki üçgen düştü yine bire.
Evet zombi iki tane ne yapmıyor?
Zehirlendim ya.
İki kişi. Abim koruyor. Ah.
Umut dikkat et kaktüslerce.
Bu arada arkadaşlar biz eve kaktüs koruma olsun diye eve kaktüs koyduk.
Koruma olsun diye. Diyelim zombilerden kaçıyoruz yani oraya hızlıca saklan diye. Ben şu camları da koyayım hızlıca.
Bu evi ileriki zamanlarda büyütmeyi düşünüyoruz yani. Küçük biliyorum yani. Şimdi idarelik yaptım. Yani idare edelim biz zahmet yani. Değil mi Umut?
Evet.
Çok iyi bir şey yaptım. Çok iyi bir şey yaptım. Camın biri telef oldu. Camlar alma Umut. Şu an camlar bana lazım. Biliyorsun değil mi? Ayda. Birader niye bu kadar sakarım böyle bugün?
Ama pişmiyor. Bir şey daha lazım.
Ne pişmiyor?
Buram.
Şunu atalım şimdi. Ne yap? Attım ben şimdi bir şey. Bir tane daha lazım. Ok var, iyi şeyler var. Bunlarla kemiklerle şey yapmayı düşünüyoruz. Yani tarlamıca büyüteceğim, onu da düşünüyordu. Bir de köpek evcilleştirmeyi düşünüyor Umut. Aslında ben de yani yardım, güzel yardım ediyorum.
Yani evet. Bir zombiye vuruyoruz direkt o da vuruyor. Tabi ayaktayız da.
Düz kum, kum, düz kum, kum taşı. Hepsi değişik, bu kumlardan kurtulmamız lazım. Şu kal kumlar kalsın da öteki düz kumlar falan ondan gitmesi lazım. Umut hadi yat yat yat. Yatağım simsiyah.
Tamam mal oldu. Bak.
Evet geldim.
Git içimden abi.
Geldim. <laughs> Umut içimde niye doğuyor kalkar kalkmaz. Şimdi şey yapacağız. Tarla yapacağım ben, tamam mı? Hızlı bir şekilde onu sonra.
Arkadaşlar ben zombi dövüyorum. Levyemi kasacağım azıcık. Levye kasacağım.
Neyini kasacağım?
Levyemi. Ya.
Levye. Duydunuz mu arkadaşlar, Umut levye kasacakmış.
Bayağı bir kasıyorum.
Seviye Umut.
Seviye kasıyorum işte arkadaşlar.
Yani ama ona, ona kızmıyorum.
Bayağı bir bayağı bir insan öldürüyorum. Ya daha bunu ölecek.
Ama ona kızmıyorum yani, daha yeni yeni tercüme ediyor bilmediği kelimeleri. Le
Ölecek ölecek. Ölecek ölecek öldürdüm.
Umut bebek gibi konuşmak en sinir olduğum şey.
Üç level var artık sonra.
Nerede bu ya? Çöl zombisi gördüm burada, onu arıyorum. Hayda.
Aa, küçük bir ev yaptık bu arada arkadaşlar. Fazla büyük olmasın yani.
Ya büyüteceğiz onu, büyüteceğiz.
Ondan.
Diğer evlerde.
Evet, bir kat daha yapacağız eve. Ama onu,
Ya bir kat ne abim, genişleteceğiz. Bir kat daha çıkaracağım. Ya şimdilik idare olsun diye yaptım yani.
ama şimdi bu, bunu bugün yapmayacağız. Başka bir zaman yapacağız.
Aynen. Ya ben ne yapıyorum ha? Şuradan şey yapmam lazım.
Ya ben camlara bak.
Ya toprak kazıyorum.
Ya sandığa bakmışsın.
Ben tarla yapacağım.
E ben niye tarla yapmaya çalışıyorum ki? Bak burada bir tarla var, onu kullanalım. Değil mi?
Abi senin pişecek bir şey yok.
Umut, demir var mıydı abimizde?
Vardı herhalde sende.
Demir bak, demir, altın demiyorum ama sen altına demir karıştırma bak.
Canım bir. Canım bir.
Canın bir canın bir yemek yemiyorsun işte. Ya biz bu kadar niye... Helal Umut, helal. Biz niye bu kadar öksürüyoruz ya?
Abi annem öksürdü. Bana niye?
Ha.
Bana niye herhalde?
Helal anne.
Abi şu demir mi yani?
Ama demir yok.
Ha bu demir mi diyorsun?
Ama onlar taş taş bak taş bu.
Hmm, o zaman hmm, ya bir otuza gitmeliyiz.
Of. Abi iki dakika sus. iki dakika bak. iki dakika bir sus, kafamı toplayayım. E madem tarla orada yapılıyor, biz de şey yapalım.
Üzgünüm arkadaşlar. Annem hapşurdu. Yani biraz ses vermiş olabilir. Ga. Dur abi.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Yapacak bir şey yok. Başka bir şey bulamadık. Diğer videoda ev büyüteceğiz işte. Tarla yapmayacağız. Evimizi büyüteceğiz. İki, bir kat daha çıkacağız. Bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu tarz videoların gelmesi için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kal.